Selenay Tıp Merkezi Göz Sağlığı ve Hastalıkları Polikliniği. Uzman Doktor Pınar Karancı. Göz sağlığı yaşam kalitesi açısından oldukça büyük bir öneme sahiptir. Bazı göz rahatsızlıkları erken dönemde tedavi edilmediklerinde ilerleyerek görme kaybına varan kalıcı hasarlara neden olabilir. Sağlıklı insanlar yılda bir kez göz taramasından geçmeli, göz sağlığına ilişkin herhangi bir şikayeti olanlar da göz sağlığı ve hastalıkları bölümüne muayene olmalıdır. Kliniğimizde göz tansiyonu ölçümü, göz kuruluğu testi ve renk görme testleri yapılmaktadır. Uzman hekimlerimiz vitreoretinal hastalıklar, katarakt, refraktif cerrahi, glokom, oküloplastik cerrahi, sarı nokta hastalığı tanı ve tedavisi, şaşılık, refraksiyon kırma kusurları, pediatrik oftalmoloji, retina ve kornea hastalıklarının teşhis ve tedavisinde güncel teknolojilerden istifade etmektedirler. Selenay Tıp Merkezi, sağlığınızın 7/24 kesintisiz güvencesi.